Her gün bir deneme bonusu YouTube kanalına hoş geldiniz. Nasılsınız dostlarım? Umarım iyisinizdir. Dostlarım, bugün sizlere iki tane yatırım şartsız deneme bonusu veren site paylaşacağım. Sitelerden birisi büyük çoğunluğunuzun ilk defa duyacağı bir site olacak. Diğeri ise orta bilinlikte bir site olacak. Lafı uzatmadan hemen ilk sitemizi anlatmaya başlamak istiyorum. İlk sitemizin güncel adresi 551, bir sonraki adresi de 552 olacakmış. İlk sitemiz sadece slot oyunları için deneme bonusu veriyor ve deneme bonusunu Gate of Olympus oyununa, yani namı değer Dede'ye veriyorlar. Deneme bonusu 50 free spin dostlarım. Bu free spinlerden gelen kazanç ile spin satın alımı serbestmiş. Free spinleri kullandıktan sonra gelen bakiyeyi de yine sadece slot oyunlarında kullanabiliyormuşsunuz ve 1000 TL yapmanız lazımmış. 1000 TL yapmanız durumunda 250 TL çekebiliyormuşsunuz. Bakiyeniz 1000 TL'nin üzerine geçer geçmez oynamayı durdurup canlı yardıma bağlanıp bakiyenizi 250 TL'ye sabitletmeniz lazım arkadaşlar. Bakiyenizi 250 TL'ye sabitlettikten sonra yatırım şartsız çekebiliyorsunuz dostlarım. Herhangi bir çevrim şartı vesaire bulunmuyor. Bonusu bonus asistanından alacaksınız dostlarım. Zaten basit, tekrardan göstermeye gerek yok. Bonus talebiyle aynı şekilde alıyorsunuz zaten. Sitenin adı FreeBet. Ne tezattır ki sadece slot oyunları için free spin deneme bonusu veriyorlar. Sitenin güncel adresini videonun başına söylemiştim. Google'da aratırsanız biraz zor bulabilirsiniz dostlarım. Tek yapmanız gereken, internet sitesini açtığınızda www yazdığınız yere önce sitenin adını yazıyorsunuz. Sonra güncel adresini yazıyorsunuz. Yanına da .com koyuyorsunuz. Bu kadar basit dostlarım. Hadi şimdi ikinci sitemize geçelim. İkinci sitemiz 250 free bet ya da 250 free spin deneme bonusu veriyor. Free spin'i seçerseniz Popbox sağlayıcısının birkaç oyununa veriyorlar. Buradan gelen kazanç ile spin satın alımı yapabiliyor musunuz dostlarım? Eğer free bet'i seçerseniz de üçlü kombine ve her bir maçında minimum 1.60 ve üzeri olacak şekilde oynanması gerekiyormuş. İki bonus için de herhangi bir çevrim şartı yok dostlarım. Sadece bakiyenizi 1000 TL yapmanızı istiyorlar. Yaparsanız da 100 TL yatırım şartsız çekebiliyor musunuz? Aslında kurallarda 750 TL bakiye yapıp 100 TL çekebileceğiniz yazıyor. Ancak canlı yardıma sorduğumuzda kuralların güncellenecek olduğunu, yani değişecek olduğunu söylediler ve 1000 TL yapıp 100 TL çekebilirsiniz dediler. Bonusu ana sayfada yer alan bonus talep menüsünden alacaksınız. Hemen ana sayfanın görüntüsünde göstereyim. Bonus talep menüsü sol üstte gösterdiğim yerde bulunuyor dostlarım. Ona tıklıyorsunuz. Ardından açılan sayfada kullanıcı adınız ve kullanıcı ID numaranız istiyor. Onları yazıp bonusu talep ediyorsunuz. Kullanıcı ID numaranızda üyeliğinizi açınca profilinizde yazıyor arkadaşlar. Oradan görebilirsiniz. İkinci sitenin adı Sezon Bahis. Güncel adresi de 269. Dostlarım, beğenilerinizi bekliyorum. Özellikle ilk sitemiz çok az bilindik bir sitemiz dostlarım. En azından paylaştığım iki siteden birini bilmiyorsanız lütfen beğeni atın. Beğeni atan herkese çok teşekkür ederim. Yarın yine bu saatlerde görüşmek üzere. Hepinize bol şans derim.